Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı Tarım Reformu Genel Müdürlüğü tarafından Erzurum'da düzenlenen Kadın Çiftçiler Yarışıyor bilgi ve proje yarışmasında Türkiye birinciliğini kazanan Çanakkale'li çiftçi Hatice Gezer, Çanakkale Valisi Güngör Azim Tuna'yı ziyaret etti. Vali Tuna, Hatice Gezer'in Çanakkale'yi en iyi şekilde temsil ettiğini ifade etti.
Gerçekten çok takdire şayan e, bir sonuç. Ama tesadüfi böyle rastlantı olarak elde edilen bir sonuç değildir arkadaşlar. Bunun arkasında e, yoğun bir emek, bir çalışma vardır. Güzel bir eğitim çalışması vardır, bir ekip çalışması vardır. Öncelikle İl Tarım Müdürlüğümüze, oradaki çalışan arkadaşlarımıza bu e, projeye verdikleri destek, arkalarındaki yoğun emekten dolayı ben teşekkür ediyorum. Sürekli iletişim halinde olmuşlar ve bu neticeyi elde etmemizde e, onların da büyük katkıları olmuştur.
Çok hatırlamadım.
Hatice Hanım'a da tabii ki e, bu konudaki müteşebbis ruhundan, katkı, katılımından, e, iştiyakından, arzusundan dolayı teşekkür ediyoruz. Tabii ki başarı da ondan sonra gelmiştir.
Yarışmanın şampiyonu Hatice Gezer ise aldığı sonuçtan dolayı oldukça mutlu.
iki bin altıda bölge ikinciliği olunca çok yani çok üzüldüm. Aşırı derecede hırslandım böyle. <laughs> İlla birinci olacağım diye. Bakanlık ondan sonra yas- yasaktı yani. Birincilerin tekrar katılması yasak şeydi yani, o yoktu. Bu sene serbest bıraktı. Proje var bu sene yenilik olarak. Proje desteği var. İşte hani ben de bu fırsat fırsat dedim. Tekrardan girdim. Nasip bölge, ben de Türkiye birinciliği. Çok mutluyum. Benim hedefim oydu zaten. Çanakkale'ye böyle bir şey kazandırmak istiyordum yani.